Şu an Maceracı Amanda'nın yeni sürümüyle beraberiz. Ben Popit ve kanala hoş geldiniz. Burada ne var be? Bu ne? Bu ne? Bu nedir buradaki şey? Neyse tamam. Hemen şimdi 3. kaseti takmayı deneyelim ama olmuyor. O zaman direkt birden başlayalım. 1, 2, 3 diye gideceğiz. Bakalım yeni bölümde neler var. Evet Amanda. Bak bak tipe bak. Tipe bak şu Amanda'ya. Bir tane koyacaksın Amanda'ya.
Hi, I'm Amanda.
And I'm Wooly.
Bir tane koyacaksın.
And I love apples.
Bana ne abi?
Do you like apples?
Elmaları sever misin diyor. Elmaları sever misin? Hayır.
I'm allergic to apples.
That's okay. You should never be afraid to try something new.
But we don't even know where the store is.
Evet. Tipe bak tipe. Güneş nasıl duruyor?
Do you know where the store is?
Store'un nerede olduğunu soruyor bize. Acaba güneş mi diyoruz? Böyle olabildiğince en salak hareketleri yapalım.
Do you know where the store is?
Tamam kızdıralım bunu. Kızdıralım. İyice kızdıralım. Büyük ihtimal store şu ama biz bak Amanda delirecek şimdi.
Do you know where the store is?
Tamam zorunlu olarak seçmek zorunda kaldık şu an.
Yeah, that's right. Let's go. We're at the store.
Amanda.
It sure looks crowded. Bah.
And look, there are apples. Can you say apple?
Apple diyebilir misin diyor bize. Hadi diyelim bakalım.
Good job! Now we can make apple pie.
Evet elmalı turta yapacağız ve birinci kaset şu an bitiyor. Tamam. Olay bu. Birinci kaseti seçtik. Yalnız şu kim? Şuradaki Amanda mı onu bilemiyoruz. Ama neyse diyelim. Maceracı Amanda. Evet şimdi bunu ikinci kasete takıyoruz.
Oh, you. Okay, we don't have much time.
Bak bak. Bak bak zamanımız yok diyor.
Whatever you do, don't.
Hi, everyone.
Ne yaparsan yap bunu yapma diyordu ama ne yapmayacağım?
I'm Amanda.
I'm Wooly.
Today, we're going to get meat for Grandma.
But isn't Grandma a vegetarian?
Can you tell us where the butcher is?
Büyük anne vejetaryen değil mi dedi. Ama büyük anne için et almaya gidiyoruz kasaba. Kasap şurası, şurası da dondurmacı. <laughs>
There it is. Let's go.
Oha çöplerin bile gözü var.
Hello, Meat Man.
Burası çok sıkıntı bir yer. Oha bir saniye ne oluyor?
Can you tell the meat man what we need?
Wooly bize diyor ki yapma diyor. Bu işi yapma diyor. Ama biz yapacağız. Biz yapacağız ve et diyelim.
That's right.
Eyvah. Eyvah.
Bildiğim manyak gibi kesiyor şu an. Herkes şoka girdi. Birbirlerine baktılar. Aa, çok kötü şeyler oluyor şu an. İkinci kaseti taktık. Ve şimdi üçüncü kaseti takıyoruz. Maceracı Amanda. Amanda aman. Evet.
It's dark out. Let's go home.
İyi, hadi eve gitmeyi seçiyoruz.
Knock on the door.
Eyvah. Eyvah. Manyak manyak bakıyor Amanda. Amanda ya bir haller oldu. Amanda'nın Stranger Things'e döndü. <laughs> Ne yazacağız abi buraya? Mal mısın? Al işte. Peki bu kısma geri döndük ve buraya lamb yazacağım. Yani kuzu.
Can you tell the meat man what we need?
Bakalım kuzu yazdığım zaman kuzuyu al, kes manasında bir şeyler olacak.
Tell him what we need.
Eyvah. Ve bunu yazdığımız zaman gizli bir kaset ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bunu yazdığımız zaman gizli bir kaset ortaya çıktı ve şimdi buna bakalım. Bu gizli kasetin içerisinde ne var? Bunu inceleyeceğiz, buna bakacağız.
You're right. The treasure map said the woods.
Eyvah.
Let's go.
Eyvah, oraya gidelim.
I think we're close to the treasure now. Aren't you excited, Wooly?
Eyvah.
I said, aren't you excited?
Huh? Oh, yeah, right.
Olamaz.
Yeah, but we still don't know where the treasure is, buried.
Olamaz. Olamaz. Bir saniye.
Our friend the GPS said that X marks the spot.
Nasıl bulacağız ya?
Can you see where the X is?
Evet, X'in yerini bulabilir misin diyor. Peki ben özellikle farklı yerleri seçeyim. Bakayım ne olacak.
X marks the spot.
Hayır, bir de bunu seçeyim. Oha.
We're looking for the X, right?
Eyvah, oraya ağaçlar geldi. Burada bir hazine arıyoruz arkadaşlar. Ama kuzu şu an bayağı kuzu kuzu bakıyor.
There it is. Treasure awaits.
Eyvah, ne var onun içinde?
Looks like the spot.
Bulduk gibi gözüküyor.
But how are we supposed to get at it under all the dirt? Bah!
Eyvah.
Luckily, I brought some tools to help us with our adventure. I brought a crowbar, a rope, and a shovel.
Oha.
We already used the crowbar for the door. We used the rope for...
Bir dakika la, ne oluyor? No.
And now we only have the shovel. What tool should we use to dig up the treasure?
Evet, neyi kullanmalıyız diyor bunu şey yapmak için. Ama ben buraya ne diyeyim, rope diyeyim mesela. Yani ipi kullanalım diyeyim.
I didn't bring that. What can we use to dig up the treasure?
Peki. Saçma sapan bir şey yazıyorum şu an.
The only tool we haven't used yet is the shovel. With that said, the only tool we would need is...
<laughs> Shovel yazmamı istiyor benden. Shovel.
The shovel. You're right. Now we can dig this up before someone...
Okay, that's enough.
Oha, kuzu kızdı.
No, I can't let you do this anymore. I don't care what you do to me.
İnanamıyorum. Çok kızıyor. Bana ne yaparsan yap hiç umurumda değil diyor. Bunu yapmayacağım artık diyor. Kameraya gitti.
You, take the tape out now and destroy them.
Olamaz.
Burn them.
Aa, yak diyor.
Whatever. Just get rid of these other tapes. Do you hear me?
Teypleri yak diyor. Kasetleri yak diyor. Amanda çok kızdı.
You can't let anyone else watch these.
Amanda arkada bir şeyler oldu. Birisi kaset çıktı.
Anyone.
Olamaz. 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 Aa! Bir dakika, yeni bir kaset daha çıkıyor. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Maceracı Amanda iyice gitti. Kasetlerden bir şey arıyorlar. Neler oluyor burada? Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Gizli gizli şeyler dönüyor. Maceracı Amanda iyice gitti. Bunlar gerçek görüntüler mi? Bunlar gerçek görüntüler mi? Aa! Gerçek kaset bulundu. Bunları gerçekten çekmişler dostlar. Şu an ben ilk defa izliyorum bunu. Sizle beraber izliyorum. Daha önce hiçbir yerden buna tanıklık etmedim. Yakıyor. Evet, yakıyoruz, yakıyoruz. Kasetleri yakmamız gerektiği söylendi. Ve bunu yakıyoruz. Acaba oyunu kazanıyor muyuz şu an? Ne? Ne? Ne yazmam lazım? Ne yazmam lazım buraya? Light mı yazmam lazım? Yok et. Işık. Aa. Bir saniye, neler oluyor? Ne? İnanılır gibi değil. Ne yazmam gerekiyor şu an? Fire falan mı yazmam gerekiyor? Burn. Burn. Bir saniye, neler oluyor şu an burada? Olamıyor galiba. Olanlar olamıyor. Ne yazmam gerektiğini anlayamıyorum. Destroy. What? Watch mı? Watch. İzle. İzle diyoruz. Hayır. Yaktırmadı bize. Bize bunu yaktırmadı. Yakmaya gittik ama yakamadık. Zorunlu olarak bana yazdırdı bunu. Eyvah, tekrar geri gidip izlemek zorunda kalıyoruz galiba. <laughs> Olamaz. Olamaz.
Hello? Yeah, hey.
Bir dakika, ne? Neler oluyor?
Yeah, no, I found it. Yeah, I found the place. It was just off the highway.
Bulduk diyor.
Yeah, not too far. I wasn't that hard.
İnanılmaz. İnanılmaz şeyler dönüyor şu an dostlar.
Yeah, no, they're all hold on, what? Was I followed?
Bunu izlemek zorunda mı kalacağız? Birileri kasete buldu anladığım kadarıyla.
No, I don't think so. Who'd be following me?
Biri telefon, evet telefonla konuşuyor şu an.
No, nobody was there. It was just me.
Sadece benim falan orada diyor.
Yeah, no, the tapes are all destroyed too. They're gone. Every single one.
Olamaz.
Yeah, no problem.
Olamaz şu an.
Listen, it's getting late. I really need to get home.
Şu an geç oluyor diyor. Eve gitmem gerekiyor.
I got work tomorrow. So I'll call you when I get back home, okay?
İşe gitmem lazım yarın diyor. Eve gittiğimde seni arayacağım diyor, tamam mı diyor.
Cool. Okay. Have a good night.
Tamam hadi bakalım. Hadi bakalım diyor.
I'll talk to you soon. Yeah, bye.
Evet, seninle sonra konuşuruz tekrar diyor yakın zamanda.
Yakamadılar abi. Yakamadılar. Yakamoz. Abi neler döndü burada ya demin. Çok bambaşka şeyler oldu ha. Burada hala bunlar var. Şu salaklar duruyor burada. Ve kaseti tekrar taktığımızda yine buraya geri döndük.
It's dark out. Let's go home. Home! Knock on the door.